Merhaba arkadaşlar, Bilbul T V kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Fen Bilimleri birinci dönem ikinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Ayın dört ana evresinin adlarını, yani Türkçe isimlerini sırasıyla yazınız. Bunlardan ilki yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün. Evet, bunlar ayın dört ana evresidir. Bunları sırasıyla yazmış olduk. İkinci sorumuz, ayın ilk dördün evresinde ayın dünyadan bakıldığında aydınlık görünen kısmını bir şekil çizerek gösteriniz. Burada ayın sağ yarısını biz aydınlık görürüz. Bu yüzden nasıl çizmemiz gerekir? Şöyle, şurayı şöyle tarayabiliriz. Yani sağ tarafı, ayın sağ tarafını biz dünyadan aydınlık olarak görebiliriz. Geçtik üçüncü soruya. Kütle ve ağırlık kavramları arasındaki en temel iki fark maddeler halinde yazınız demiş. Şimdi kütle madde miktarıdır, değişmez. Ağırlık ise kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Yere göre değişir. O zaman birincide ne diyelim? Kütle madde miktarıdır. Değişmez. Ağırlık ise kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Değişir. Bir diğer fark ise kütle ne ile ölçülür? Kütle eşit kollu terazi ile, ağırlık ise dinamo metre ile ölçülür. Evet, bu şekilde temel farklarını yazabiliriz. Soru dört. Kütlesi dünyada yüz yirmi kilogram olan bir astronotun yer çekimi kuvvetinin daha az olduğu ay yüzeyindeki kütlesi ağırlığı için ne söylenebilir? Cevabınızı gerekçesiyle yazınız. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Kütlesi. Aydaki kütlesi de ne olacak ilk önce? Ayda kütlesi yine yüz yirmi kilogram olacak. Neden? Ne dedik? Kütle yukarıda da söylediğimiz gibi madde miktarıdır, değişmez. Bu yüzden ayda da olsa dünyada da olsa kütle aynıdır. Kütle evrendeki konuma göre değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlığı ise ağırlık ise Ayda şöyle, şöyle yapalım. Ayda daha az olur. Çünkü ağırlık arkadaşlar yer çekimi kuvvetine bağlıdır. Ayın yer çekimi dünyadakinden daha azdır. Bu nedenle ağırlık azalır ancak kütle aynı kalacak. Bunu bir kez daha söylemiş olalım. Ağırlık daha az olur dedik. Ayda kütlesi yine yüz yirmi kilogramdır. Değişmez. Cevabımızın gerekçelerini de söylemiş olduk. Evet. Beşinci soru. Sürtünme kuvvetinin yaşamımızdaki faydalarını yani olumlu etkilerine iki örnek veriniz. Şimdi sürtünme kuvveti arkadaşlar yürümemizi, koşmamızı, kayıp düşmememizi sağlar. Yürüme, koşma, kayıp düşmemeyi sağlar. Yine arabaların yol tutuşu, yol tutuşunu sağlar. Fren yaparak durabilmesini sağlar. Ve bir nesneyi elimizde tutabilmek, kibritin yanması, bunların hepsi sürtünme sayesindedir. Hayatımıza faydalarıdır. Evet, geldik. Sürtünme kuvvetinin hava ve su gibi akışkan ortamlarda da var olduğunu biliyoruz. Bu ortamlardaki sürtünme kuvvetinin özel adı nedir demiş A'daki sorumuz. Şimdi evet arkadaşlar, buradaki hava ve su ortamlarındaki sürtünme kuvvetinin özel adı direngen olarak, direngen kuvvet olarak bilinir. Bu ise arkadaşlar açılımı hava direnci ve su direncidir. Hava, su direnci. İkinci soru B'ye bakalım. Hızlı hareket eden araçlar bu kuvvetin etkisini azaltmak için hangi özelliği kullanırlar? Şimdi hızlı hareket eden araçlar direngen kuvveti azaltmak için arkadaşlar kuvvet kesen, akıcı veya su içinde hidrodinamik yani sürtünmeyi azaltıcı özel şekiller kullanırlar. Uçaklar mesela sivridir veya V şeklini alan biçimlerdedir. Bu yüzden arkadaşlar ne diyelim? Direngen kuvveti yani hava ve su direncini azaltan şekiller kullanırlar. Burada da örnek uçakların önünün sivri şekilde olmasıdır. Veya V şeklinde gemilerin alt kısımlarının V şeklinde olmasıdır.
Evet, geçtik bir diğer sorumuz. Bir hücrenin faaliyetlerini yöneten kalıtım bilgisini yani genetik bilgiyi taşıyan temel kısmı nedir? Evet arkadaşlar, bu temel kısım çekirdektir. Çekirdek hücrenin yönetim merkezidir. Yönetim merkezi. Evet, geldik son sorumuz. sekizinci ve son sorumuz. Burada bitki ve hayvan hücresi arasındaki en belirgin iki farkı sormuş bize. Şimdi arkadaşlar, burada en belirgin farklardan birisi bitki hücresinde, bitki hücresi diyelim. Bir de şöyle ok çekip hayvan hücresi diyelim. Şimdi bitki hücresinde hücre duvarı vardır. Burada ise hücre duvarı yoktur. Yine bitki hücresinde arkadaşlar kloroplast bulunur. Kloroplast bulunur. Kloroplast arkadaşlar fotosentez yapmaya yarayan organeldir. Burada ise kloroplast yoktur. Bitki hücresi arkadaşlar büyük az sayıda koful vardır. Hayvan hücresinde ise küçük çok sayıda koful var. O zaman koful diyelim. Şöyle ortak bir başlık açalım. Koful burada bitki hücresinde büyüktür, azdır. Hayvan hücresinde ise küçük ve çok sayıda bulunur. Evet, sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.